Merhaba değerli izleyenler, 27 gün geride kaldı ve 27 gündür bir meseleyi konuşmaya çalışıyoruz, gündeme getirmeye çalışıyoruz. Çeşitli iddialar var, dehşet verici iddialar var. O iddialara yanıt bulunmuş değil. İfadeler alınıyor, 12 kişi, 13 kişi tutuklu şu anda ve o tutuklular arasında 5-6 kişi cinayetten dolayı tutuklanmış durumda. Fakat ne hikmet ki cinayetten dolayı tutuklanan bu kişiler hakkında da detaylı bir bilgi paylaşılmıyor. Adeta bir film gibi senaryo hazırlanmış ve bu senaryo içerisinde rol alan sadece oradaki köylüler değil, sadece aile bireyleri değil, ne yazık ki o bölgede faaliyet gösteren, çalışma yapan ya da görevli olan kolluk kuvvetleri başta olmak üzere Galip Ensarioğlu, AKP güruhu, valilikte dahil olmak üzere birçok kesim maalesef bu işin bir parçası olmak zorunda, olmak durumunda kaldı gibi görünüyor. Evet, Galip Ensarioğlu'nun ilk haftada yaptığı açıklama aslında dehşet verici bir açıklamaydı. Galip Ensarioğlu ne demişti? Efendim, bizim 40 yıllık dostlarımızdır. Biz bu dostlarımızla ilgili bildiğimiz bazı şeyler var ama dile getiremeyeceğimiz bazı şeyler var demişti ve bir anlamda soruşturmanın seyrini değiştirebilecek yeni bir merhaleye adım attırmıştı. İşte o günden sonra jandarma komutanı ekranlar karşısına çıktı ve müjdeli bir haber vereceğini duyurdu. O da bir gün sonra sustu değerli izleyenler. Zaten bir gün sonra da yayın yasağı geldi ve yayın yasağıyla birlikte inanılmaz iddialar ortaya atıldı. Narin'in sağ yakalandığı, Narin'in hastaneye götürüldüğü, hastane fotoğrafı, birçok iddia, aslı astarı olan ya da olmayan. Toplumun büyük bir kısmı biliyorsunuz bu tür iddialara, bu tür senaryolara çok yatkın bir toplum yaratılmış. Yazdığınız bir senaryoya çok çabuk inanan bir toplum var. Bizlere de gazeteciler olarak gelen çok ciddi iddialar vardı. O iddialar arasında bazılarını bizler de kamuoyuna paylaşmak durumunda kaldı ki dosyanın selameti için ve o soruşturmanın daha derin yapılması için. Bilmiyoruz ne kadar ciddiye alındı ya da alınmadı. Fakat kamuoyunda konuşulan en önemli meselelerden bir tanesi de bu aileye kim yardım etti? Bu aile çok özel bir aile mi? Bu ailenin oradaki yapılanması, yapısı nedir? Niye bu kadar önem veriliyor? Yani Türkiye kamuoyunda, Türkiye tarihinde ilk defa bir aile bu kadar ciddiye alınıyor. İlk defa bu kadar teknik olarak yardım yapılıyor ve ailenin telefonlarının silinmesi, ailenin hukuki anlamda yönlendirilmesi, ailenin ağız birliğiyle verdiği ifadelerin çelişkili olmasına rağmen suç teşkil edebilecek ifade vermemeleri, itirafta bulunmamaları. Yine köydeki imamla ilgili ciddi iddialar var. İmamla ilgili soruşturma başlatılmış bugün değerli izleyenler. Telefonda çıkan bazı materyallerle ilgili de duyumlar, haberler vardı. Bu henüz teyit edilmedi ama imamla ilgili bir soruşturma başlatılmış. Çünkü Kur'an-ı Kerim kursu verilen o Kur'an kursunun aslında illegal olduğu, yani süresinin bittiği, imam kendiliğinden öyle açık tuttuğu vesaire. Hatta bir iddia daha bugün ortaya atıldı. O da imamın bütün aile bireyleri toplantı yaparken Salim Güran imamı çağırıyor ve imam orada herkesin elini Kur'an-ı Kerim'e basmasını istiyor. Bu aile meselesi aile içerisinde kalacağına dair yemin ettiriyor diye bir iddia daha var. Değerli izleyenler, bütün bunları yan yana getirdiğimiz zaman Devlet yetkilileri, onlarca yüzlerce yetkili şu anda meseleyi çözmeyle uğraşıyor. Adli Tıp Kurumları devrede. Diyarbakır'daki Adli Tıp Kurumu'nun cihazları yetersiz olduğu için şu anda onunla da uğraşıyorlar. Acaba yeni Adli Tıp Kurumu, İstanbul'daki Adli Tıp Kurumu sonuçları geldiği zaman bu sonuçları nasıl etkileyecek? Bu verilen ifadeleri etkileyecek mi, etkilemeyecek mi? Bütün bunları hep birlikte göreceğiz elbette ki. Ama önceki gün Diyarbakır Barosu Başkanı'nın bir açıklaması vardı. O da çok korkunçtu. Yani bir şeye dikkat çekti burada. Dedi ki ne yazık ki bu diş ölçüsünün alması için Narin'in ağzındaki dişlerin döküldüğünü söyledi. Bu da ilginç ve garip bir durum. Yani sanki birileri gitmiş Narin'in dişini tek tek çekmiş gibi. Bilmiyorum, orada Narin bir çuvalda bulundu sanırsam. O dişlerin döküldüğü dişler herhalde bir çuvala düşer ya da başka bir yere düşer. Bilmiyoruz biz tam olarak. Bu şeylere baktığımız zaman çok profesyonelce bu ailenin kendi başına kesinlikle yapamayacağı bir organizasyon işin içerisinde. İşte sorulması gereken asıl soru da şu. Bu ailenin önemi nedir? Bu ailenin bilip sizi tehdit ettiği, devleti, oradaki kolluk kuvvetlerini tehdit ettiği mesele nedir? Gerçekten de bahsedildiği gibi o bölgede çok ciddi silah depoları ya da devletin zamanında faili meçhul cinayetlerde kullandığı silah depolarının bulunduğu bir yapılanma mı bu? Ya da devletin bambaşka bir devlet yetkililerinin dahi haberi olmadığı derin devlet dediğimiz mekanizmanın işlerini yürüttüğü yeraltı şehirleri mi var orada? Farklı bir şeyler mi var? Biz bilmiyoruz. Ama bu aile bu kadar ciddiye alınmışsa, bu aile bugün 27. gün oldu, 27 gündür bunu böyle pazarlık konusu yapıp kimse dokunamıyorsa sadece tutuklamakla bu iş yürümüyor. Elbette ki bu işin cinayeti kim işledi? 8 yaşındaki bir çocuk neden katledildi? Asıl sorulması gereken soru da o. Ailesi mi katletti? Başkası mı katletti? Biri mi bir şey yaptı? Bunu açıklamak zorundalar. Ortadaki senaryolara baktığımız zaman olayın kendi içerisinde Narin bir şeye şahit oldu. Bu şey nedir? Aşağı yukarıda biliniyor ya da başka bambaşka bir şeydir. Ciddi iddialar da var. Yok efendim yerin altında şeyler varmış. Yok Narin onları görmüş. Yok bilmem amca ile ilişkisi falan. Bilmiyoruz biz yani. Herkes bir şey söylüyor. Ama tahmin olarak gidilen nokta orada Enes'in de içerisinde olduğu bir şeye şahit olması. Bu bir şey nedir biz tam olarak bilmiyoruz. O yüzden Narin'in katledildiği biliniyor artık. Yani bunu artık herkes de biliyor. Peki devlet yetkilileri bunu neden açıklamıyor o zaman? Bakınız, itirafçı Nevzat var. 15 yaşındaki bir çocuk var Ramazan isminde. Bunlar olayın neresinde yer alıyor? Olayın ne zaman meydana geldiği aşağı yukarı açıktır. Nerede meydana geldiği aşağı yukarı açıktır. Ama aile ne oldu da böyle birdenbire dünyanın hiçbir ailesi, siz yani film senaryolarında bile bir senaryoyu bu kadar düzgün yürütemezseniz yazamıyorsunuz, dile getiremiyorsunuz. Tekrarını istersiniz kayıt için ama burada bir kayıt tekrarı da yok. Hep aynı tekrarlama ve hep aynı şeyler tekrarlanıp duruyor. Dolayısıyla bu da Türkiye gündemini işgal etmeye devam ediyor. Değerli izleyenler, bugün geç saatlerde, akşam geç saatlerde ZAP'tan bir haber geldi. Bu da Türkiye gündemine hiç düşmedi. PKK kaynakları ZAP'tan gelen habere göre PKK kaynaklarının bildirdiği bir haber var. Bu da 6 askerin yaşanan çatışmalarda 6 askerin dün akşam yaşamını yitirdiği bilgisi paylaşılıyor ki bu bilgiye ilişkin de Milli Savunma Bakanlığı'ndan şu ana kadar Herhangi bir açıklama gelmedi. Yani sadece bu değil, işte İsrail'in Hizbullah'a yönelik saldırısı, biliyorsunuz Hizbullah'ın elindeki bütün o iletişim araçlarını, 5000 üzerindeki o iletişim araçlarının tamamını patlattı. Ona ilişkin de önemli gelişmeler yaşanıyor. Yine bu iletişim araçlarının 2 yıl önce İran'da bir Arap firması tarafından üretildiği, yani Mossad'ın neler yapabileceğini gösteren bir durumdur şu anda. Bütün dünya şu anda elindeki telefon, şu anda konuştuğumuz telefonlarda bile her an bir mesaj geldikten sonra bir patlama olabiliyor. Bütün bunları yapabiliyorlar. Teknik olarak mümkündür. O yüzden yani konuştuğumuz, telefonumuz açık da olsa, kapalı da olsa, kamerası açık da olsa, kapalı da olsa, sizin gittiğiniz yerler bu işleri yapanlar tarafından, bu firmalar tarafından biliniyor. Sesleriniz kaydediliyor, konuşmalarınız kaydediliyor. Algoritma bütün bunları belli bir merkeze de yönlendiriyor. Bütün bunlar varken, bu kadar teknoloji gelişmişken hakikaten de bir köyde bir cinayetin bu kadar gizli tutulması, bir cinayetin yaklaşık bir ay olacak aydınlatılmaması bu devletin acizliğidir ya da oradaki bir siyasi müdahale el var ki o siyasi el bu olayın çözülmesini istemiyor ya da kendilerine göre çözülmesini istiyor ya da en az cezayla bunları atlatmaya çalışan bir çalışma olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Türkiye kamuoyunu bunun peşini bırakmayacak. Benim kanıma göre de bu kanımca yani bu mutlaka çözülecek diye düşünüyorum. Çünkü kamuoyuna mal oldu bu. Bütün Türkiye bunun peşinde. Detaylarına kadar artık teknoloji de gelişti. Detaylarına kadar bu iş ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Ayrıca bir şey daha, yayın yasağı varken bu yayın yasağını delen iktidarın ta kendisidir. İktidara yakın medya biliyorsunuz oralarda her türlü haberi yapabiliyor. Savcılar, hatta savcılar aldıkları ilk ifadelerini oradaki o iktidara yakın gazetecilere gönderiyorlar. Onlar manşetlere taşıyor. Sanki yayın yasağı kaldırılmış gibi bir durum da söz konusu. Ayrıyeten Baran, Enes'in abisinin de Diyarbakır Barosu'ndan hukuki bir yardım istemesi de kendi başına aslında tartışılması gereken bir durumdur. Neden acaba Baran aile içerisindeki bu şeye isyan mı ediyor? Acaba Baran tek başına bu aile içerisindeki işbirliği kabul etmeyerek yeni bir süreç mi başlatacak? Bunu da önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere akşamki yayında.